Herkese selamlar. Blackmagic Design'ın on üç Nisan'da yaptığı açıklamaya göre DaVinci Resolve'a beş gün içinde inanılmaz büyük bir güncelleme geliyor. Peki bu güncellemenin DaVinci Resolve on sekiz olma ihtimaline bugün birazcık bunu araştıracağız. Videoya hemen geçiyorum fakat bu kanalımda izlediğiniz ilk video olabilir diye çok hızlı kendimden bahsedeceğim. Adım Mert, yaklaşık on yıldır freelance olarak fotoğraf, kamera ve kurgu işleriyle uğraşıyorum. Boş vakitlerimde de sizler için bu şekilde faydalı olabilecek videolar üretiyorum. Şimdi videoya geçebiliriz. Dedim, peki biz bu güncellemenin DaVinci Resolve on sekiz olabilme ihtimalini aslında nelere dayanarak tahmin ediyoruz? Öncelikle ondan bahsedeyim. Belki bilenleriniz vardır. Ayın yirmi dördünde Amerika'da Las Vegas'ta N A B yani North America Broadcasters fuarı düzenlenecek ve Blackmagic Design bu fuardan devasa büyüklükte bir yer aldı. N A B'nin sitesine bakacak olursak bu sene Kuzey Salon'da Blackmagic Design gerçekten çok büyük bir yer aldı. Şöyle haritadan, yerleşim planından görebiliriz. Ana sahnemiz burası. Blackmagic Design'ın aldığı yerse burası. Bence Kuzey Salon'un büyüklüğüne bakılırsa gerçekten çok büyük bir salon aldı. Benim beklentim burada zaten birkaç tane büyük açıklamanın, büyük duyurunun yapılmasıydı. Çünkü madem bu kadar büyük bir yer aldı, demek ki büyük bir açıklama olacak diye bekliyorduk. Bu arada hazır buraya kadar gelmişken Blackmagic Design'ın yeri burası. Karşısında küçücük bir Adobe bulunuyor. Adobe'nin birçok program üreten Adobe'nin aslında yeri burası. Neyse. Bunu şimdi hızlıca geçiyorum. Bu fuarda zaten Blackmagic Design'ın büyük bir şey duyuracağı bekleniyordu. Ve hatta bu fuarda Blackmagic Design'ın bir kamera duyurması da bekleniyordu. Hatta o kamera ile ilgili bazı haberler çıktı. Bu kamera Blackmagic Design'ın bu sene üretimini durdurduğu Micro Studio kameranın bir yeni versiyonu olabilir deniyordu. Çünkü yeni versiyon çıkmayacak olsa neden eski versiyonu birdenbire üretimini durdursunlar bu senenin başında gibi bazı sorular vardı. Yani bu bir mikro kamera olabilir ya da bugün birçok firmanın ürettiği artık Panasonic'in, Red'in ya da başka firmaların ürettiği kutu kameralara, box kameralara benzer bir kamera olabileceği yönünde tahminler vardı. Bunu göreceğiz. Açıkçası ben N A B fuarında böyle bir duyuru DaVinci Resolve için de bekliyordum. Yani Resolve için mutlaka bir duyuru gelir diye düşünüyordum. Çünkü DaVinci Resolve'un duyuruluş tarihlerine baktığınızda genelde sürekli N A B fuarına denk gelen bir e, duyuru süreci olmuştu. E, dolayısıyla bu sene de N A B yaklaşıyordu ve Gerçekten olabilir mi acaba diye düşünüyordum. Fakat Blackmagic Design ayın on üçünde, yani bugün yaptığı açıklamayla kafaları biraz karıştırdı. Şu an bakacak olursak ayın on üçü, e, buradaki takvime göre baktığımızda ayın on sekizinde açıklayacağı bir duyuru olacak. Yani bu DaVinci Resolve güncellemesini ayın on sekizinde gerçekleştirecek. Yani yirmi dördündeki N A B'den neredeyse bir hafta önce gerçekleştiriyor. Peki neden? Yani ilk önce tabii ki olabilir. Belki bütün duyuruları N A B'de yapmak istemediler diye düşünmüştüm. Fakat şunu fark ettim. Bu ayın on sekizinde gerçekleşiyor. Yani herhangi bir gün değil. Ne bileyim bir hafta sonu değil. Pazartesi günü olacak. Ayın on sekizinde olacak. Dedim ki bu o zaman, yani burada DaVinci Resolve Cloud Update diye geçen özellik aslında bizim bir süredir beklediğimiz bir şey olabilir mi? Belki olabilir. Peki Cloud Update, yani DaVinci Resolve'un Cloud özelliği ne işe yarıyor? Eğer DaVinci Resolve'un şöyle sayfasına girerseniz, buradan da Collaboration sekmesine girerseniz, burada DaVinci Resolve'un ortak çalışma için geliştirdiği bazı araçlar var. Bu lokal ağda çalışabilen, yani burada resimde gördüğünüz gibi üç kişi şu an aynı projedeler. Bir tanesi edit yapıyor, bir tanesi medyaları düzenliyor, bir tanesi de renk yapıyor mesela. Aynı projenin içinde çalışıyorlar. Proje serverı vasıtasıyla üçü de aynı lokal ağda bulundukları için aynı projeye bağlanabiliyorlar. Bu önemli bir özellik. Ee, hatta bugünlerde platformlara iş üreten firmalar için bu özellik gitgide önemli hale geliyor. Çünkü günlük raporlamalar, yapılan işin takibi, birden fazla kişinin aynı projeye bağlanıp feedback verebilmesi, geri dönüş verebilmesi aslında önemli. O yüzden bu özellik gitgide zaten popüler hale geliyordu. Gördüğünüz gibi yapılan değişikliklerin neler olduğunu burada görebilir haldeyiz. Ee, paylaşılan markerlar var. Yani bizim burada paylaştığımız markerları diğerleri de görebiliyor. O yüzden böylesine ortak çalışma özellikleri içeren bir sistem var aslında DaVinci Resolve'un içinde ve biz bunu ücretsiz bir şekilde istersek bilgisayarımıza da kurabiliyoruz. Peki bu update neyi anlatıyor? Yani benim tahminime göre bu ortak çalışma özelliğini bulut üzerinden artık dünyanın herhangi bir yerinde kullanabilecek bir duruma geliyoruz. En azından buradaki arkadaki görselden, arkadaki videodan ve en üstte yazan DaVinci Resolve Cloud Update yazısından ben bunu anlıyorum. Fakat benim bu duyurunun DaVinci Resolve on sekiz olduğunu düşünmemde bir etmen daha var.
O da her aklı başında kişinin böyle bir duyuru sayfasında yapacağı şey gibi ben de bu sayfaya geldim. Buraya sağ tıkladım ve sayfayı incele dedim. Sayfayı inceledikten sonra şöyle blokları göz gezdirirken burası bir video içeriyor. Gördüğünüz gibi Hero Video dediği bir video var. Hero Video şu arkada bizim dünya üzerinde animasyonların gerçekleştiği video. Ben eğer bu videoyu açarsam burada zaten videoların nasıl oluştuğunu görebiliyoruz. Hemen altında videonun kendisi var. Videonun kendisine şöyle gelirsem şurada biraz büyüterek göstereceğim size. Resolve on sekiz Countdown, yani Resolve on sekiz geri sayım videosu yazıyor. Bu bizi tamamen kandırmak amaçlı Blackmagic Design tarafından buraya konulmuş bir şey olabilir. Mümkündür. Ayın on sekizinde yayınlanacağı için buraya Resolve on sekiz yazmış olabilirler. Ama buraya baktığımızda biz Resolve on sekiz yazısını çok net bir şekilde görebiliyoruz ve bu videoyu da dilersek zaten buradan indirebiliyoruz. Yani bu durum en çok benim aslında DaVinci Resolve on sekizin geliyor olduğuna ikna olmama yardımcı oldu. Eğer gelmiyor bile olsa şu an biz DaVinci on yedi nokta dört nokta altı versiyonundayız. Çok uzun zamandır nokta beş versiyona geçmedik. Yani on yedi nokta beş bile gelmiş olsa bu gerçekten çok büyük bir güncelleme olacak yine de. Çünkü en son buçuklu versiyona on ikide geçmiştik yanlış hatırlamıyorsam. on iki buçuk gerçekten DaVinci Resolve'un da tarihine baktığınızda, gelişim sürecine baktığınızda önemli bir versiyon. O yüzden on yedi buçuk bile gelse ben muhtemelen üzülmem. Ama eğer tahminimizden büyük bir güncelleme gelirse, yani Cloud Update dediği böyle küçük bir özellikken üzerine bunun DaVinci Resolve on sekiz olarak bambaşka özellikler eklenerek program daha da gelişirse tabii ki bu beni daha da mutlu eder. Onun dışında merak ettiğim şeylerden biri bu özellik paralı mı olacak diye düşünmüştüm. Fakat bu özellik muhtemelen ekstra para istemeyecek bizden. Neden diyebilirsiniz? Çünkü yakın zamanda Forbes dergisinde, Forbes artık internet sitesinde Blackmagic Design'ın kurucusu Grant Petty hakkında bir yazı yayınlandı. Bence inanılmaz bir makale. Eğer okumak isterseniz bu makaleyi de okuyabilirsiniz. Bu makalenin şuralarında bir yerinde bu arada DaVinci Resolve'un kullanıldığı yapımlardan da bazıları da buraya eklemişler.
Burada Grant Petty'nin bir alıntısı var. Burada diyor ki bulut üzerinden lisans satanlar diyor daha çok böyle kenar mahalle delikanlılarına benzer. Slumlord dediği aslında bu banliyödeki e, suç liderleri gibi düşünebiliriz aslında bunu. Kenar mahalle delikanlısı diye çevirmek daha mantıklı geldi bana. E, bulut üzerinden lisans satanlar kenar mahalle delikanlılarına benzer diyor. Ne kadar çok onlardan satın almaya devam ederseniz o kadar, ne kadar çok sadık olursanız o kadar çok cezalandırılırsınız. Bu sanki diyor köpeğiniz iyi bir şey yaptığında onu bir sopayla dövmek gibi bir şey diyor. E, tabii ki burada rakiplerinden yani Adobe ve Avid'den bahsediyor aslında. Çünkü bu firmalar siz sistemin içine girdikçe, onlara para verdikçe vermeye devam ediyorsunuz ve bu sistemi kullanabilmek için de para vermek zorunda kalıyorsunuz. Fakat DaVinci Resolve bildiğiniz gibi asla böyle bir şey yapmıyor. Tek seferlik ödeme, ömür boyu güncelleme garantisiyle aslında farklı bir yol çiziyor bize. O yüzden benim tahminim buradaki DaVinci Resolve güncellemesi tamamen bizim kullandığımız DaVinci Resolve'un içine dahil olacak ve göreceğiz bakalım. Yani gerçekten ben heyecanlıyım. Ben artık burada DaVinci Resolve on sekiz çıkıyor gözüyle bakabiliyorum. Çünkü artık buradaki emareler, buradaki belirtiler tamamen bunu gösteriyor. O yüzden bu videoyu fazla uzatmayacağım. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Eğer bu vakte kadar videoyu izlediyseniz ve henüz buradaysanız bu videoya bir tane like bırakıp kanala abone olabilirsiniz. Bu benim için ve kanal için gerçekten faydalı olur. Onun dışında sizin DaVinci Resolve on sekizden bir beklentiniz, bir isteğiniz, herhangi bir şeyiniz varsa bunu da aşağıda yorumlarda belirtmekten çekinmeyin ki bunun üzerine de konuşabilelim. Sizin de beklentilerinizi ben açıkçası öğrenmek istiyorum. Tüm bunlarla beraber artık videoyu daha fazla uzatmayacağım. Umuyorum hepinizin keyfi yerindedir. Umuyorum hepinizin sağlığı yerindedir. Bir sonraki videoda, bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.